otuz ikinci sorumuz, iki tane karesel bölge verilmiş. E, şeklin santimetre cinsinden uzunluğunu veren cebirsel ifade e, aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın arkadaşlar, bunu şöyle değerlendirebiliriz. E, burası, burası ve burası. Bu buraya eşit olduğu için e, şu üçünü bu karenin e, bir kenar uzunluğuna eşit olacak değil mi? üç x artı iki. Bakın işaretleyelim de bu yaptığımız yerleri. Aynı şekilde burası, burası ve burası e, yine aynı şekilde değil mi? E, karenin bir kenar uzunluğuna eşit. Yine aynı şekilde burası, burası aynı mantıkla burası e, karemizin bir kenar uzunluğuna eşit. Yine aynı mantıkla burası, burası ve burası e, karemizin kenar uzunluğuna eşit. Şimdi ne yapıyor buraya kadar bir hesaplayalım. on iki x, e, dört tane ikimiz var, sekiz. Peki bundan kaç tane var? Onu da hesaplayalım. bir, iki kaç tane kaldı? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de e, daha küçük olan karemizden kaldı. Yani sekiz tane iki x eksi birimizden e, on altı x eksi sekiz de buradan gelir. Değil mi? Bunu da eklediğimizde on iki x, on altı x daha yirmi sekiz x, sekiz eksi sekiz sıfırdır. Buradan doğru yanıtımız C seçeneğidir.